Zamlarla girdik ve zamlar hala devam ediyor. Benim güzel ülkem zamlardan, faturalardan ne yazık ki başka bir şey konuşmuyor. Gittiğim her yerde, çaldığım her kapıda, bütün esnaflarımla yaptığım görüşmelerde konuşulan tek şey var: hayat pahalılığı, zamlar ve her gün arka arkaya gelen faturalar. Yurttaşlarımızın yüzü gülmüyor. Yurttaşlarımızın yüzünün gülmemesi, siyasi sorumluluk taşıyan bir arkadaşınız olarak bizi alabildiğine mutsuz ediyor. Biz çözeriz diyor. Ben de buradan Giresun'dan soruyorum. Sayın Cumhurbaşkanı için çözmediniz? Şöylesine bir bakıyorum. Artık bir sene değil, iki sene değil, beş sene değil, on sene değil, on beş sene değil, yirmi senede çözebilirdi. AK Parti'nin bu saatten sonra ülkemize verebileceği de ülkemizden artık isteyebileceği bir şey yoktur. Türkiye Cumhuriyeti de AK Parti'ye mahkum değildir. Değerli arkadaşlarım, artık Türkiye'mizin bir umut ışığı, artık gökyüzünde parlayan bir yıldız, artık milletimizin ortak değerlerine sahip çıkacak Türkiye Değişim Partimiz var. Türkiye Değişim Partimizin liyakatlı ve ehliyetli kadroları var. Bu kadroları bütün yurttaşlarımızla buluşturmaya inşallah devam ediyoruz. İlk olarak Doktor Aziz Murat Hatipoğlu, Gölge ve Hazine Bakanımızı geçen hafta yurttaşlarımızla buluşturduk. Çünkü ekonomimizi düzlüğe Türkiye Değişim Partisi çıkarır. Pahalılığı Türkiye Değişim Partisi olarak beş T formülüyle inşallah biz önleriz. Mutfaklardaki huzuru sağlamayı Allah'ım inşallah bize kısmet edecek. Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlarım, daha önce de söyledim. Ülkemin petrolü var. Ülkemin Karadeniz'deki en büyük petrolü fındıktır. Ülkemizin Karadeniz'deki en büyük petrolü çaydır. Ülkemizin petrolü pancardır, tütündür, buğdaydır, pamuktur. İncirde, zeytinde, narenciyede gerçekten bizim petrol kadar değerli Allah'ımın verdiği ürünlerimiz var. Da ülkeye hizmet etmesini istiyorum. Sandıktan çıkmasını çok arzu ediyorum. Sandıktan çıkarak ülkemize önemli çalışmalar yapacak. Çok değerli bir esnaf, çok değerli bir tüccar, çok değerli bir iş adamı ama yüreği de insan sevgisiyle çarpıyor. Kendisiyle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Giresun'un şu andaki il başkanı Türkiye Değişim Partisi'nin il başkanları içerisindeki abisi sevgili Selim Çilesiz. Çok çok teşekkür ederim. Evet. Değerli Selim Çilesiz'in çok da başarılı olmasını istiyorum ama daha çok çalışmasını istiyorum. Daha çok çalışacak ve Giresun'da Türkiye Değişim Partisi'ni şahlandıracak. Ben Sayın Selim Çilesiz Bey'i kişi olarak çok seviyorum ama Selim Çilesiz Türkiye'deki bütün il başkanlarına örnektir. Daha çok çalışmasını, daha çok koşmasını istiyorum. Benim ona sevgim her zaman çok başkadır. Evimin insanıdır. Benim çok değerli bir kardeşimdir. Ama Türkiye'de vatandaşlar benden iktidar bekliyor. Ben de Giresun'da Selim'den, Selim Başkan'dan iktidar bekliyorum. Buyurun Sayın Başkanım. Ben tekrarlıyorum, tekrarlıyorum Sayın Başkanım. Bu TikTok önemlidir ama benim söylediklerimin arkasındayım. Benim sizden ricam şu, teşkilatlarınızla birlikte gece gündüz çalışacaksınız ve iktidar olacaksınız. Sağ olun. Da çektiğimiz TikTok'la ilgili buradayım. Bazı arkadaşlarımız espriler yapmışlar ve demişler ki Çilesiz Başkan'a biraz ses tonu yükseldi mi? Hayır, o benim onu ne kadar çok sevdiğimi biliyor. Ses tonum hangi il başkanım olursa olsun aynı şekilde olacaktır. Çünkü siyasi makamlar yan gelip yatma yeri değil, hizmet etme yeridir. Çok ayrı. Benim, benim dostluğum, arkadaşlığım çok ayrı. Benim evime gelin, barkıma gelin. Her zaman başımın üzerinde yeriniz var. Ama Giresun'da da, Türkiye'nin her yerinde de benim il başkanlarımın çalmadığı kapı, sıkmadığı el kalmayacak. Öyle bir şey yok. Milletimizin ortak noktası AK Parti'ye oy veren kardeşlerimiz de, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren kardeşlerimiz de, D S P'ye oy veren kardeşlerimiz de herkesin başımızın üzerinde yeri vardır. Çünkü Türkiye Değişim Partisi varlığı savunan, bereketi savunan, adil ve hakça bölüşümü savunan bir siyasi partidir. Huzur bırakmadı. Esnaf yurttaşlarımız yerine kendi çiftçimizden ürünleri alacağız. yirmi yıllık süre içerisinde AK Parti iktidarında Kanada çiftçisine, Rus çiftçisine, Meksika çiftçisine, Suriye